Hazreti Bilal'in sabırla imtihanı, ehad ehad haykırışı. Hazreti Bilal Habeşli bir köleydi. Sahibi Ümeyye bin Halef, Mekke'nin ileri gelen müşriklerindendi. Bilal'in İslam'ı kabul etmesi Ümeyye'yi çileden çıkardı. Çünkü o, kölelerinin putlara tapmasını şart koşan kibirli bir adamdı. Hazreti Bilal ise İslam'a girdikten sonra yalnızca Allah'a inanıyor, diğer putları reddediyordu. Ümeyye, Hazreti Bilal'i İslam'dan döndürmek için her türlü işkenceye başvurdu. Ancak onun kalbindeki iman bu işkencelere karşı dimdik ayakta kalmasını sağlıyordu. İşte bu olaylardan biri insanlık tarihine sabrın ve direnişin en büyük örneklerinden biri olarak geçti. Sıcak çöl kumunda işkence. Ümeyye, Bilal'i kızgın güneşin altına çıkarır, vücudunu yakıcı kumların üzerine yatırır ve göğsüne ağır taşlar koydururdu. Amaç, onun nefes almasını zorlaştırarak Lat ve Uzza'ya inanıyorum demesini sağlamaktı. Ancak Hazreti Bilal'in ağzından bu kelimeler bir türlü çıkmadı. O yalnızca ehad ehad Allah birdir diyordu. Bu durum Ümeyye'yi daha da öfkelendiriyordu. Bilal'in elleri ve ayakları bağlanarak sokaklarda sürüklendiği, üzerine taşlar atıldığı ve Mekke'nin en kötü işkencelerine maruz bırakıldığı bir dönemde dahi bu inancı hiç değişmedi. Hz. Ebu Bekir'in müdahalesi, Hz. Bilal'in işkencelere karşı sabrı ve teslimiyeti Müslümanlar arasında büyük bir saygı uyandırıyordu. Onun bu hali İslam'ın ne kadar güçlü bir inanç sistemi olduğunu da gösteriyordu. Bu durum Hz. Ebu Bekir'in dikkatini çekti. Hz. Ebu Bekir, Bilal'in bu işkencelere daha fazla dayanamayacağını anlayarak bir gün Ümeyye'nin yanına gitti. "Bu kölenin ne günahı var ki ona böyle davranıyorsun?" diye sordu. Ümeyye öfkeyle, "Onu bu hale sokan Muhammed'e iman etmesi" dedi. Hazreti Ebu Bekir, "O halde onu bana sat" dedi. Ümeyye, Hazreti Bilal'in değerinden çok daha fazla bir fiyat söyledi. Ancak Hazreti Ebu Bekir hiç tereddüt etmeden bu parayı ödedi ve Hazreti Bilal'i özgürlüğüne kavuşturdu. Ardından ona, "Artık sen özgürsün, Allah yolunda dilediğin gibi yaşayabilirsin" dedi. Özgürlüğün getirdiği şeref. Hazreti Bilal özgür olduktan sonra da İslam'a hizmet etmeye devam etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun sabrını ve teslimiyetini överek İslam'ın ilk müezzini olmasını istedi. O günden sonra Hazreti Bilal İslam tarihine adını yazdıran ilk müezzin olarak ezan okumaya başladı. Onun sesi İslam'ın evrensel mesajını insanlığa duyuruyordu. Hazreti Bilal'in sabır ve direnişi tüm Müslümanlara inançlarına sıkı sıkıya sarılmaları için büyük bir örnek oldu. Bugün onun hayatı sabrın, imanın ve direnişin sembolü olarak anılmaktadır.